Kasabanın en varlıklı kızı Zeynep ile, kendisini intikama adamış Halil'in imkansız aşkını konu alan yapım, Rüzgarlı Tepe. Sezon finaline damga vuran Zeynep'in Halil'e karşı değişiminin arka planı ne? Alper'in tutuklanarak diziye veda etmesi, Songül Hanım'ı etkileyecek mi? Alper'in tutuklanması Songül Hanım'ın planlarının bir parçasıdır. Songül Hanım Zeynep ile bir anlaşma yapmış ve Halil'den uzak durması karşılığında Alper'in fişini çekti. Evet, Zeynep sezon finalinde işte bu yüzden Halil'e karşı sert tepki verdi. Ama bu durum pek fazla sürmeyecek, çünkü Zeynep Halil'den hamile kaldığını öğrenecek ve gerçekleri itiraf edecektir. Evet, yanlış duymadınız, Fırat ailesine bir erkek çocuk gelecek. İntikam, aşk ve dram sahneleri ile, Rüzgarlı Tepe 2. sezonuyla Eylül'de sizlerle.